O.
Ay topla oynuyorlar hem de salonda. Rüya, Rüzgar durun. Salonda top oynayamazsınız. Durun beni dinleyin. Verin o topu bana.
Hop.
Hop. Aldım. Salonda top oynanmaz. Neden biliyor musun? Çünkü televizyonumuza gelirse kırılabilir. Çam ağacımıza gelirse devrilebilir. Ayrıca salonda kırılacak bazı eşyalarımız var. O yüzden salonda top oynamıyoruz. Anlaştık mı?
Hayır.
Hayır mı? Rüya lütfen. Bak ben şimdi mutfakta işim var. Yemek hazırlayacağım, gidiyorum.
Bu ne bu? Bana ver.
Bununla oynayacaksanız oyun odasına.
Bana ver.
Burada olmaz. Hayır.
Rüzgar annem topla oynamamıza izin vermiyor. Ne yapabiliriz? Annem ya bu. Buldum, çoraplardan top yapalım. Bunu yapalım. Rüzgar bak top. Çok güzel. Gol. Rüzgar ne yapacağız biz şimdi?
Çocuklar o ses neydi Rüya, Rüzgar?
Yok yok bir şey yok bir şey yok.
Nasıl bir şey yok? Anneciğim ne oldu? Rüzgar iyi misin? Anneciğim iyi misin?
Şey, e, bileziğim e, yere sürtündü de onu sür.
Sen iyi misin? Hayır anneciğim, bu bilezik sürtünmesi falan. Topun burada ne işi var? Top yeniden burada. Dur ben git. Bu ne? Bu ne Rüya?
Top.
Çoraplardan top mu yaptınız?
Evet.
İki tane top var ve ben az önce sizlerden toplardan birini almıştım. Hii, vazo. Benim sevdiğim vazo. Kırmışsınız vazoyu. Çekilin oradan, ayağınız kesilecek.
Hayır.
Çekilin. Ya inanmıyorum size. Nasıl kırdınız vazomu? Sen nasıl kırdın asıl? Hemen çık buradan. Cam kırıkları gelebilir. Anneciğim niye kırdınız en sevdiğim vazoyu? Burada ama dedim size top oynamayın diye. Nerede? Oyun odasına. Yürüyün oraya. Yürüyün hadi hadi hadi. Ben de burayı temizleyeyim. Ya inanmıyorum size. Çok üzüldüm şimdi. Üf, gitti canım vazom. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Burası bizim YouTube odamız.
YouTube odamız.
Bakın yazılardan da görüyorsunuz.
Arkadaşlar. Yastıklarımız YouTube yastıkları. Afişimiz var. Bu ışık mı denir buna? Işığımız var YouTube yazılı. Nasıl olmuş arkadaşlar sizce? Beğendiyseniz hemen şu anda like atmayı unutmayın.
Bir de aşağıda abone olmayı, like atmayı, like tuşunu kırın arkadaşlar.
Ee, like tuşunu kırın gitsin.
Önemli.
Bir tane like.
Bin tane like. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi biz bir video çekeceğiz. Videomuz ne biliyor musunuz?
Rüzgardan gizli video.
Rüzgardan gizli kapımızı kapattık, hatta kilitledik ki rüzgar gelemesin. Biz Rüya ile ikimiz baş başa çekiyoruz bu videoyu.
Ama
Videomuzu söylüyorum size. Rüya ile ilgili bazen yorumlarda görüyorum. Bazen işte Instagram var, yeni açtık biliyorsunuz, Instagram'dan sorular geliyor. Rüya ile ilgili merak ettiğimiz bazı şeyler var. Bir de benim kendimce merak ettiğim bazı şeyler var. beş dakikaya sorular soracağım Rüya'ya. Hepsine cevap vereceksin ama anlaştık mı?
tamam.
O zaman başlıyorum.
Ama e, bir
Evet, şimdi Rüya ilk soru geliyor.
evet söyle.
Ee, ilk soru. Bu yakın zamanda sorulanlardan birisi. Ee, en sevdiğin iki renk ne? Düşün bakalım, düşün düşün. En sevdiğin.
Siyah ve beyaz.
Siyah ve beyaz. Oo, birilerinin daha öyleydi. Kim acaba? Evet arkadaşlar, benim de en sevdiğim renkler siyah ve beyazdı. Peki Rüya, ikinci soru geliyor. En ama en sevdiğin iki yemek. Düşünüyor, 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 düşünüyor.
Üç olsa
Tamam, üç olsun, söyle bakalım.
çorba, salata ve pilav.
Aa, şaşırttı beni. Ben köfte, patates, makarna falan bekliyordum. Çorba, salata mı? Aa, şaşırdım bak, bunu bilmiyordum. Bugün o zaman akşam yemeğinde çorba salata var.
Ben sana söyledim ki.
Tamam anneciğim. O zaman sorularla devam ediyoruz. Şimdi daha hmm, kişisel sorulara başlıyorum. Hazır mısın? İlk soru geliyor. Ailedeki en eğlenceli kişi kim sence? Geniş aileyi de düşünebilirsin. En eğlenceli kim, kişi kim sence? Düşün bakalım. En çılgın, en eğlenceli. Sence kim?
Çılgın rüzgar, siz oyun, babamla siz oyun.
Oyunda iyisiniz diyorsunuz.
Siz oyunda, siz rüzgar çılgınlıkta.
<laughs> Peki devam ediyorum o zaman. Ee, en sevdiğin mevsim hangisi? Düşün bakalım.
Söylüyorum sana.
Söyle.
Şimdi sana bunu bir şarkıyla.
Anlat bakalım, çok merak ettim. Hadi ya.
İlkbahar, yaz, kış. <laughs> Unuttum şarkı.
<laughs> İlkbahar, yaz, kış, sonbahar hepsini severim mi demeye çalışıyorsun?
Hayır, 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 hayır. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar.
Kış mı en sevdiğin mevsim yani?
Hepsi.
Ha, hepsi doğru bilmişim o zaman az önce.
Şarkıda hepsi var.
Peki bütün mevsimleri seviyorsun yani. Peki devam ediyorum. Kaç yaşındasın? Aa,
On
Biz bu kapıyı kilitlemedik mi?
Anne.
Merhaba, iyidir annem, senden ne haber?
Rüzgar varsa kukla açacakmış.
Kukul açalım mı sana?
Hadi koş bakalım.
Yakalandık, dur ya, ona da tamam artık ona da soralım.
Şu şu.
Rüzgar sana da soruyoruz.
Anne o cevap veremiyor.
En sevdiğin en sevdiğin yemek ne senin?
Bana bana sor. Hiçbir şey.
Evet. G diye bir cevap geldi.
Cevap vermiyor. Bana sor, bana sor.
Arkadaşlar şimdilik Rüya'ya benim aklıma gelen sorular bu kadar. Peki sizin Rüya'ya sormak istediğiniz sorular var mı? Yorumlarda yazın, ona göre bir sonraki soru cevap da yazarız, sorarız.
Bana atla.
Artı bu soru cevap videosunun aynısını az önce düşündük. Rüya dedi ki anne sana da ben yapayım. İster misiniz? Böyle beraber bir çekim yapalım. Anneciğim ne yapıyorsun YouTube'a? Ne yapıyorsun YouTube'a? Beraber bir çekim yapalım. Anne kız beraber. Soruları Rüya bana sorsun, ben Rüya'ya sorayım ama soruları siz belirleyin. Haydi bakalım, yazın yorumları, sorularınızı. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.